Hayır. Ceren. Gıcıklık yapmak istiyorum şu an.
Mezoterapinin ağrısız, acısız bir işlem olmadığının kanıtı. Bazıları hakikaten yakıyor. Özellikle içerisinde kolajen benim benim tutuldu bana yapılırken, bak her defasında söylüyorum. Ama şimdi karşımızda çok dirayetli, efsane, on numara beş yıldız, iki topu eline almış efsane bir hanımefendi var.
Ağrı eşiği çok yüksek.
Sakin sakin nefes alalım.
Evet, nefesinizi alıyorsunuz.
Hayır, aralarda kovalayayım.
Evet, evet. Tekmeyi sol tarafa doğru veriyorsunuz. Kendisi kuvvetlidir. Başlıyorum.
Evet.
Gerçekten özellikle görüyorsunuz bir titreme geldi hastamıza. Yavaş mı yapayım, hızlı mı yapayım?
Hızlı.
Hızlı.
Evet.
Okey, süpersin ya. Zaten bir kere de acısın geçsin.
Tamam, o kadar hızlı.
Tamam, bekledim.
Şey.
Hakikaten acıyor yani. Vallahi bu acıtıyor yani bak. Bazıları acıtmıyor da bu, bu bak iğnesi şu kadar, bu acıtmıyor. Bu iğne değil yani acıtan. İlaç yakıyor. Ama sonra çok yakıcı bir güzelliğe sahip oluyorsunuz dermişim.
Ama
Ya.
Görüyorsunuz. Mesela Feyzoş'un şurasında bir morluk var görüyorsunuz.
Yakıyor orada.
Neden diye sormayın. Onu Çağrı'ya soracağız.
onu ben kendim yaptım.
Evet.
Aynı.
Çene yapmadan bir nefes alayım, tamam mı?
Tamam. Tamam hayatım. Yavaş yavaş bak. Zamanımız bol falan değil. Çok yoğunuz. Çok bekleyemeyiz. O yüzden şaka şaka yavaş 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 yavaş. İyi misin? Bu kaç? Okey. Gayet iyi. Şimdi biraz da bu tarafı yapalım. Burası da biraz acısın ki eşit ağrı acı hissedin. Çok yakıyor vallahi. Gerçekten çok yakıyor.
Ama onu söylemezsek.
Hiç yakmıyor. Hiç acıtmıyor. Bu senin tamamen e, bazı kadınların bazı dönemlerinde ağrı eşikleri çok şey oluyor değil mi? Öyle bir şey var.
Evet doğru. Yani adet dönemindeyken ağrı eşiği daha da fazla düşüyor.
Evet.
Nasıl uyduruk? Ne, ne alakası var?
Evet, doğru.
Evet ama öyle diyorlar.
Öyle. Bağışıklık da düşüyor.
Evet.
Hmm, tamam öyle. Ee, gerçekten burada beş tane kız var içeride.
Tamam. <laughs> Bir dakika.
Tamam. Bekliyoruz, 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 bekliyoruz. Lütfen böyle ağrı eşiği düşük olan hastalara e, çarpı iki yazar mısınız?
Hı.
Çarpı üç yazdım herhalde. Yazmadım ama korkutacaksınız beni Allah.
Canım benim. Evet evet. Yok yok. Şaka bir yana. Şaka bir yana. Gerçekten acıyor. Yani biraz acıyor. Biraz yakıyor. İlaç yakıyor.
O kadar seni inandırdım ki ben sana.
Devam.